Ya tabii ki çok fazla saçma coin çıktı. O ayrı bir şey. D R K.
Ha, ha o var. Çok fazla saçma coin çıktı değil mi?
Bak o işin ayrı boyutu.
Bak, bak.
Saçma mesela şu anda X, Y, Z, T diye coin'i konuşmuyoruz.
Abi, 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 abi gösteriyorum. Bak bunlara ne oldu oğlum böyle bir anda? Bak bunun yüz yirmi bin takipçisi var. Kemal'in bunun beş yüz bin takipçisi var. Kemal'in dört yüz bin takipçisi var. Bunlara ne oldu böyle? Bunlar üç bin beş bin takipçiliydi. Nasıl fırladı böyle bu kadar bunlar? Bir anda böyle fırladı bunlar. O da dikkatimden kaçmadı değil. Ve bugün de dün de dün yazdım. Bugün bir daha tekrarladım. Bu adamlar niye hep iki bin yirmide çıkan coinleri söylüyor? Niye S X P söylüyor? Niye N V X midir ne boksa onu söyleyip duruyor? Niye hiçbirinin ağzından işte şey duymuyoruz? Dash duymuyoruz, X M R duymuyoruz, E O S duymuyoruz, Tron duymuyoruz, işte VeChain duymuyoruz, Waves duymuyoruz. Niye hiçbirinin ağzından bunları duymuyoruz? Hep yeni coinler duy- duyuyoruz değil mi? Oradan aldım, buradan sattım. S X P'yi ben zaten dört dolarda almıştı, satmıştım. Satarsın tabii dört dolardan, üç dolardan da satarsın, bir dolardan da satarsın. Bedava geldi çünkü sana o kadar S X P. N V C, N V C deyip duruyor. Şimdi de paramotor abimiz. Bedava geldi coinler. İstediği fiyattan satar onu. sıfır bir dolardan satsa zarar yok onun. Kârda ekiple birlikte telif telif duruyorlar işte. Bir tanesinin ağzından eski coin doğru mu? A P C C du-, du-, duyamazsınız mesela. Bunlar çok iyi projede bilmem ne falan filan diye. O N T duyamazsın mesela. O N T de eski coin oldu artık. üç dört yıllık coin. Ada duyamazsın. Ada da eski oldu. Mesela Nuş, Nuş, Nuş duyamazsın.
Ya çünkü onlar şey vermeyecek. E, sponsorluk vermeyecek.
VeChain duyamazsın. Atom duyabilirsin. O da, Atom da artık eski oldu. İşte Neo duyamazsın. Ethereum Classic zaten duyamazsın. Çünkü onlar diyor ki benim zaten kitlem var öyle gidiyor. Ve bana ne, ne yapayım senin kitlen diyor. Senin şillemene mi kaldım ben diyor. Sektörü git diyorlar. Ama yeni coinlerin hepsi ihtiyacı var değil mi? Hepsi sana veriyor coin. Bak para vermiyorlar arkadaşlar. Paraları yok zaten o heriflerin. Coin veriyor. Al sana bir milyon X P diyor. Zaten üç yüz milyon var supply. Al bir milyonu senin olsun diyor. beş yüz bin takipçim varmış. beş yüz bin takipçi. Herkes bir tane alsa bitti gitti işte. E bir tane de alamıyor. Binance izin vermiyor. Herkes yüz tane alsa tamam. Bu coinlerin maliyeti yok ki. Sıfır bunların maliyeti ya. Kimse de olmadığı için arttır önce. Her coin için geçerli. Waves de yapıyor bunu. Waves de yaptı yani. Arttır. Waves yapamıyor gerçi.